Vaktiyle kırık yumurta kabuklarına dönmüştüm. İncecik zarına tutunan. Sonuna kadar gitmiş, kanatlarımı sürte sürte tutuşturmuş, hayatın ve duyguların dibine vurmuştum. Kendimi karanlık ölüm kuyusunun yutucu ağzına bakarken bulmuştum. Nöbetteydim o berbat kuyunun başında. Uyumak, bildiğimiz uyumak değildi o alıcı karanlıkta. Uyanmak bambaşka bir şeydi artık. Tad alma duyum bile yitip gitmişti. Körleşme böyle başlamış, sonra da delice bir hızla, hatta neredeyse başlar başlamaz tamamlanmış, göz gözü görmez olmuştu bir anda. Yutturmadım ama kendimi o kuyuya. Önce düştüğüm yerden kalkıp kırık kabuklarıma baktım. Parça parça olmuştum doğru. Kör gözlerimle bile gördüm bunu. Bir daha asla eski ben olamazdım. Bu da doğru. İçime döndüm sonra. Tuz buz olmuş kabuklarımı hala bir arada tutan zarıma. İşte bir kere daha güvendim o zara ve elde kalan parçalardan yenisini çıkarmaya karar verdim ortaya. Evet, o zarın bazı şeyleri taşımaya gücü kalmamıştı artık. Yalan yanlış öğretileri, benim için ne derler kaygısını ya da kısırlaştırıcı ayıplanma korkusunu taşıyamayacaktı. Tutkuyu ve acıyı dönüştürürken, ortaya yeni bir şey çıkarırken, o zarın bunlara ne yeri vardı artık, ne de mecali. Yutulmadım ve elimden geleni yaptım sonunda. Yeniden ve bambaşka bir yerden yürüyorum artık. Kuyudan dönüşte içinde keder de barındıran bir neşe başladı. Olduğu yere kadar diyecektim artık. Tatlı bir adam sendecilikle ve hoş bir vurdum duymazlıkla döndüm. Artık hiçbir şeye eskisi gibi büyük anlamlar yüklemeyeceğimi bilerek. Hiçbir insana, hiçbir tümceye, hiçbir ölüme ve hiçbir aşka.